Dalaman'da İbrahim Sözer'in diş polikliniğine geldik. Ve buranın bugün çekimini yapacağız. Yanımda Gizil arkadaşım var. Kendisi model olacak bugün. Ee, yeni açılan bir diş hekimi. Dalaman'ın e, merkezine çok yakın bir mesafede. E, şu an çekimlere başlayacağız. Havaalanına yakın olduğu için hemen bu drone olayını halletmem gerekiyor. Böyle uzaktan birkaç fotoğraf, video alacağım. Onun dışında ofisin içinin fotoğraflarını ve videosunu çekmemiz gerekiyor. üç tane de hastamız bize eşlik edecek. Bunlara da üç farklı operasyonla e, diş hekimliğinde neler yapıldığını göstermeye çalışacağız. E, bugünkü çekimimiz bu olacak. Eğer ki böyle bir iş yapıyorsanız umarım bu video işinize yarayacaktır. Şimdi drone'u uçuracağız. Ondan sonra yaklaşık bir üç saatlik bir çekim süremiz var hava kararmadan önce. Birlikte bu işi güzelce halledeceğiz.
Ee, drone abi daha iyi çekim yaparsın.
Değil mi? Al siz beni çekin.
Teşekkürler abi. Abi bunun ekranı gitti. Abi sen herhalde bunun gibi işlerle uğraşıyorsun. Abi tipinden belli. Hele o şapka takışından belli. Abi bizim evin şu taraflarda tüm her şey var. Abi sen kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun? Daha var ya zamanında bu mahallede ne varsaydın şu an zengindin. Drone'da mı sıkıntı var?
Çünkü havaalanı yakınında olduğumuz için şey diyor burada. Çak. Evet, üzülerek söylüyorum ki drone uçuşu gerçekleştiremiyoruz. Bunu böyle bak, beni görüyor musun oradan?
Evet.
Öyle beni çekeceksin, tamam mı? Siz hazır mısınız acaba? Ben hazır dediğimde siz içeriye girmeye başlayabilirsiniz, olur mu? Başlayabilirsiniz yürümeye. Çok pardon, ben geç kaldım. Bir adım daha geri alacağım. Başlayabilirsiniz yürümeye.
You sure do like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. It's all fun and games until it isn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Now you're listening. Hop up up in the window, smaller and smaller you fade out. Hop up up in the window, yeah. You
Çevirebiliriz, yürüyebilirsiniz. Küçük bir demedim ama. Buyurun gelebilirsiniz.
hey, watch me levitate. You cannot kill my vibe, no, there's no way. You can say what you want, call me insane.
Siniz.
Trying to bring me down, but I'll never stay. Hey, hey, watch me levitate. Watch me levitate.
Evet.
Hey, hey, watch me levitate. Try to paint me like a no name, so sorry, but we're not the same. No, we're not the same.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Tamam, çok iyiydi. Burayı aldık, orayı aldık, kahveyi aldık, galoşu aldık. Ee, şimdi sizi e, lobide beklemek için oturtacağız. Yani yapabilirsiniz ama aldınız, içtiniz. Siz geliyorsunuz şimdi.
Süperdi. Gerçekten alabilirsiniz kahveyi. Siz gelin. Tamam, çok. Gelebilirsin. Çok hızlı. Çok hızlı geldin. Gene bir tık hızlı, bir tane daha yapacağım. <laughs> Uyuz edeceğim seni bugün ama biraz. Bir tık daha yavaş gelebilirsin ya. Çok. Kameraya bakıp gülebilirsin. Tamamdır. Siz de gülücük. Tamamdır. Çok yavaş bir şekilde süperdi. Bu şey yani. Daha durursanız daha iyi olur. Çok pardon. Çok çok hızlı gittiniz. Hayır, ben Süper olmuş. İttir bana doğru. Evet, sizi görüyorum arkadan. Öyle çok daha. Tamam.
Hazır mısın? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Tamam, alın bunu. Kapatabilirsiniz. Çok güzel olacak. Aynen. Süper. Tamam. Oo, süperdi. Süperdi. Güzel güzel. Bu dolgu yapılan ışıkla aynı ışık bu.
Gizem, müziği kapatır mısın?
Bir motor. Doğru dendi. Emir zıpla. Nereye gidiyorsunuz?
Ne bileyim, girecek miyiz?
Yerine. Gel. Zıpla, aferin be. Sen onları. Tamam. Ee, ne yapıyorsun onda şimdi? Emir'i bir daha kaldırıp indirebiliyor muyuz? Kameraya bak. Aferin benim sana. Aynen, şu an çok iyi. Tamam.
Beraber ısırın çubuğu. Sanırım.
Yeah. Piffin' them in the building. Sister in the building.